Japon mitolojisinden efsanevi bir dev ahtapot. Akkorokamui. Okyanusun aniden kırmızıya döndüğünü hayal edin. Hem büyüleyici hem de korkutucu bir görüntü. Bu fenomen varlığıyla denizin rengini değiştirebilen Akkorokamui'ye atfedilir. Hokkaido ve Funka Körfezi çevresindeki sularda korkunç bir görünüme sahip devasa ahtapot benzeri bir yaratık olan Akkorokamui yaşar. Ainu efsanesine göre bu kızıl renkli canavar bir zamanlar insanlara dost canlısıydı ve bölge halkıyla uyum içinde yaşıyordu. Ancak insanlar yuvasını bozunca barış bozuldu ve Akkorokamui öfkelendi. Bir doğa gücü haline geldi ve sularından güvenli geçiş için dualar ve kurbanlar istedi. Funka Körfezi'ndeki balıkçıları düşünün. Yaşamları denize bağlı ve şimdi bu güçlü yaratığı yatıştırmak için dualar ve kurbanlar sunmak zorundalar. Teknelerine bindiklerini, devasa bir gölge altlarında belirirken suların aniden kırmızıya döndüğünü hayal edin. Bir zamanlar tanıdık olan sular, şimdi Akkorokamui'nin varlığını gösteren kırmızı bir deniz. Devasa bir gölge altlarında belirirken bir dokunaç saldırır ve teknelerini neredeyse alabora eder. Günümüzde Hokkaido yakınlarındaki dalgıçlar devasa deniz canlılarıyla karşılaştıklarını bildiriyorlar ve bu da birçok kişinin Akkorokamui'nin hala bölgesini koruyup korumadığını merak etmesine neden oluyor.